Merhabalar, bugün 14 Nisan Cuma. Ben Gökçe Çalışan. Haftanın son yayınına geldik. Ethereum ağındaki yükseltmenin hem Ether fiyatını hem de altcoin'leri yükselttiğini görmüş olduk. Şu anda da güzel bir haber de Solana'dan geldi. Yeni bir telefon çıkarıyorlar. Ben de telefonu çok beğendim. Bir sonraki telefonum olarak bunu alacağım. Solana'nın telefonu Saga piyasaya çıkıyor. 10 ay önce bunun duyurusunu yapmışlardı. Şimdi de ne zaman çıkacağına dair haber almış olduk. 8 Mayıs'tan itibaren telefon sipariş edilebiliyor olacak. Maalesef Türkiye bu sipariş edebilecek ülkelere dahil değil. Avrupa'nın birçok bölgesi, Kanada, ABD, Yeni Zelanda gibi yerlerde sipariş verilebiliyor olacak. Fiyatı da $1000 olarak belirlenmiş. Telefonu burada görebiliyorsunuz. Şık, güzel bir telefon ve kripto para adaptasyonu için aslında çok önemli de bir adım olduğunu ben düşünüyorum. Solana'nın çıkartacağı bu telefonun fiyata da yansımasını gördük bu arada. %3'lük bir yükseliş yaşadı bu haberin arkasında. Şimdi şu anda mevcut duruma baktığımızda kripto para platformlarındaki işlemlerimizi bilgisayardan yapıyoruz. Çünkü telefonlarda bu tip bir entegrasyon mümkün değil. Ama telefonlar her zaman yanımızda ve kolay taşınabilir ürünler olduğu için telefonlarda da bu tip entegrasyonların yapılması çok çok kritik bana soracak olursanız ve bu Saga telefonla beraber de bu entegrasyon sağlanmış oluyor. Ek olarak da şu anda Google Play Store ya da App Store'da herhangi bir blok zincir projesinin, kripto para ilintili bir projenin listelenmesi oldukça zor. Hatta birçoğu sürekli olarak red alıyorlar. Şu anda da baktığınızda özellikle çok fazla oyun çıkıyor son dönemde ve bu oyunların mobil versiyonları da var desktop'ın yanında ve siz bu oyunları Play Store'da ya da App Store'da listeletmekte sıkıntı yaşıyorsunuz. Kullanıcılar da bu tip platformlardan indiremedikleri oyunları kullanmaktan imtina ediyorlar. Çünkü sonuç olarak bir elemeden ve bir güvenlik sisteminden geçiyor bu tip yerlerde listelenebilmek için. Bu da kripto para adaptasyonunda telefon tarafında büyük bir engel. Bu şekilde Google Play'in ve App Store'un egemenliği tekeli altında olması nedeniyle. Şimdi bu Saga telefonla beraber Solana dApps diye yeni bir market geliyor. Uygulama marketi geliyor, bir store geliyor ve burada da kripto para projelerinin olduğunu ve telefonunuza indirebildiğinizi göreceksiniz. Şimdi burada onunla ilgili bir görsel ve haber de var. Solana Mobil isimli sayfayı da takip edebilirsiniz eğer ilgileniyorsanız. Ve buradaki detaylarına baktığımız zaman şu anda listelenen burada bazı dApp'ler de var.
Audius var müzik için. Şurada görebiliyorsunuz. Magic Eden var. Ve diğer Mango Markets gibi Solana ağındaki projelerin bu telefona entegre bir şekilde geldiğini görüyoruz. Ek olarak alanlara da ilk etapta 5000 kişiye USDC'de ödül veriyorlar. Bir de telefonda bir miktar Solana olacak. 0.01 Solana da koymuşlar. Bu da ilk transactionlarınızı, işlem ücretlerinizi kolayca ödeyebilirsiniz diye. Bir de Seed Vault isimli bir şey getirmişler ve bununla beraber de self custody'ler telefonda tutulabiliyor olacak. Bu da türünün ilk örneği. Kendileri de patentini de almışlar. Şık bir telefon, güzel bir telefon ve eğer aktif bir şekilde DeFi'de işlem yapıyorsanız da hayatınızı çok kolaylaştıracak da bir telefon olacak. Dediğim gibi fiyatı 1000 dolar. Türkiye'de vergilerle bize pahalıya patlayabilir büyük bir ihtimalle. Şu anda da zaten Türkiye'den sipariş de verilemiyor olacak. Önümüzdeki süreçte Türkiye'nin de etkileneceğini ben düşünüyorum. Evet, iyi hafta sonları dilerim. Pazartesi tekrar görüşmek üzere.